Arkadaşlar hepinize merhabalar. 6. sınıf din kültürü 1. dönem 1. yazılı çalışmamızı yapalım. Tabi bu çalışmamız Maarif modeli kapsamında olacağını söyleyebilirim. Zümre Yayınları'ndan çıkarmış olduğumuz kitabımızın ilgili bölümlerinde 1. dönem 1. 1. dönem 2. 2. dönem 1 ve 2. sınav örnekleri de bulunmaktadır. Bu bütün Türkçe, matematik, fen bilimleri gibi bütün branşlarda geçerlidir. Aynı zamanda bu kitabın yazarı ben olduğum için size 6. sınıf bütün branşlardaki soru bankasını indirimli olarak da set halinde de gönderebilirim. 0535 374 58 62 numaraya WhatsApp üzerinden mesaj attığınızda sizlere bu setin indirimli halinin detayları hakkında da bilgi verebilirim. Şimdi gelelim yazılı soruların çözümlerine. Birinci soruda ne demiş? Bu ayetlerde bakın iki tane ayet var. Peygamberlerle ilgili anlatılmak istenen mesajı açıklayınız. Şimdi bakalım. Ey halkımız, Allah'ın davetine uyun ve ona iman edin ki Allah günahlarınızı bağışlasın. Ben şöyle diyebilirim. Peygamberler Allah'ın davetçileridir. Davetçileridir. Bak birinci ifadeden bunu çıkarabiliriz. İkinci ifade bakalım. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler, salih kişilerle beraberdir. Onlar ne güzel arkadaşlar. Bakın burada da yine Resulüne itaat etmek. Şöyle diyebilirim. İnsanlar Allah'ın elçilerine uyumakla yükümlüdür. Uyumakla yükümlüdür. Bunu arkadaşlar böyle iki cümle halinde de yazabilirsiniz ya da tek bir cümle halinde de birleştirebilirsiniz. Daha bir Türkçe olarak da şöyle diyebilirsiniz. Allah insanoğluna ilahi emir ve yasaklarını anlatacak davetçiler göndermiştir ve bu davetçilere uyulması gerekli olan bir konudur şeklinde de açıklayabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. Peygamber kavramını sıdk sıfatı bağlamında tanımlayınız. Ben arkadaşlar şöyle yazıyorum. Peygamberlerde arkadaşlar kuşların sesi çok geliyor. Hemen bir kapatıyorum. 5 saniye, 5 saniye. Evet, kapattım ve geldim. Peygamberlerde bulunması gerekli olan, bulunması gereken sıfatlardan birisi de sıdktır.
Bu sıfat peygamberlerin doğru ve dürüst olmalarını ifade eder. Tamam, işin özeti bu. Peygamberlerde bulunması gerekli olan temel sıfatların bir tanesi sıdık olup bu da peygamberlerin doğru ve dürüst olmalarını ifade eder. İçi dışı aynı olmayı ekleyelim biraz. Yalandan uzak kalmayı anlatır. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da böyle yazdınız mı trink alırsınız puanı. Gelelim arkadaşlar 3. soruya. Şimdi bu ayette vahyin verdiği mesajlardan hangileri vurgulanmaktadır? Cevabınızı açıklayınız. Bu Kur'an ki bu da arkadaşlar vahiy olduğu için kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek bir ilah olduğunu bilsinler, akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Ben arkadaşlar maddeler halinde yazayım. Tevhid inancını içerir. Tevhid inancının önemini vurgular. Onu da nereden çıkartıyoruz? Burada. İnsanlık için bir uyarıcıdır. Uyarıcıdır. Onu da şuradan çıkarıyorum. Düşünmeye, akletmeye büyük önem verir. Büyük önem verir. Onu da arkadaşlar bakın akıl sahipleri diyor. Buradan çıkarabiliriz. Geleyim diğer şimdi soruya. Evet, yukarıdaki metni dikkate alarak Kur'an'da peygamberlerin farklı yönlerinin öne çıkarılmasını insanlara ne gibi ve mesajlar verdiğini açıklayınız. Bakalım şimdi metnimizi okumamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin farklı yönlerinin bizlere örneklendirildiğini görüyoruz. Mesela Hz. İbrahim'in Allah'a tam teslimiyeti, Yakup ve iyi peygamberlerin zorluklar karşısındaki sabrı, Yusuf Aleyhisselam'ın iffeti, İffet ne demek? Yani yüz kızartıcı davranışlardan uzak durmak demek. Affedici tavrı, kardeşleri tarafından kuyuya atılmıştı ve onlara ama en sonunda da affediyordu. Hz. Musa'nın zalimlere karşı verdiği mücadele dikkat çekiyor. Yine Peygamber Efendimiz tüm bu güzellikleri kendine toplamış üstün bir ahlak sahibidir. İşte bu farklı yönlerin öne çıkması insanlara ne gibi mesajlar verdiğini açıklayınız. Şöyle bir şey yazabiliriz canlar. Peygamberlerin böyle farklı yönlerinin anlatılması insanları Güzel ahlak sahibi yapar. Hayatlarını, bir cümle daha yazayım. Hayatlarını olumlu yönde şekillendirir. Şekillendirir. Hayatlarını olumlu yönde şekillendir diyoruz ya. Mesela diyelim ki birileri tarafından zulme uğradın, affedebilirsin. Bir takım zorluklarla, problemlerle karşılaştın. Bunlar karşısında öf pöf bittik, yandık, kül olduk ya yeter be gibi bir takım ifadeler yerine Allah'a sabırla yaklaşırsın. Yine her konuda tam anlamıyla Allah'a güvenirsin. Tamam mı? Bunlar önemli. Gelelim şimdi arkadaşlar diğer sorulara. Evet, bakalım. Şimdi burada ne var? Yukarıda bazı peygamberlerle ilgili bilgiler verilmiş. Bu bilgilerden yola çıkarak hangi peygamberlerden söz edildiğini yazınız. Ben şöyle bir 1 yazayım, şöyle bir 2 yazayım. Şimdi kendisine 4 büyük kutsal kitaptan biri indirilmiş ancak bu kitap kendi döneminde yazıya geçirilmemiştir. Daha sonraki dönemlerde Matta, Markos, Luka ve Yuhanna gibi isimlerle farklı baskıları ortaya çıkmıştır. Demek ki bu peygamber kimdir arkadaşlar? Hazreti İsa aleyhisselam. Yine kendisi kitap hacminde olmayan ama Allah'ın emir, yasak ve öğütünü içeren yaklaşık 30 sayfalık vahiy gönderilen peygamberdir. Bakın burada suhuflardan bahsediyoruz. Ben buraya şimdi bir şey yazayım. Hazreti İbrahim'e 10 suhuf gönderilmişti değil mi arkadaşlar? Hazreti Şit'e 50 suhuf gönderilmişti. Arkadaşlar iki peygamber daha var. Bu iki peygambere de birine 10 suhuf gönderilmişti. Birine de arkadaşlar 30 suhuf gönderilmişti. Bu bilgiyi sizin araştırmanızı istiyorum. 10 suhuf gönderilen peygamber kimdi? Hadi baş ucu bir tane daha vereyim arkadaşlar. Onu siz bulun bu ipucu. Peki bu 30 suhuf gönderilen peygamber kimdir? Yorumlarda buluşalım. Bunun da cevabını siz değerli öğrencilerden bekliyorum. Alttaki soru. Ali'nin öğrendiği bu bilgiye göre peygambere verilen ve peygamberlik zincirinin son halkasını ifade eden ünvan nedir? Arkadaşlar yıldız. Her yerde çıkar. Metni okuyalım. Şimdi Ali peygamberlik konusu üzerinde araştırma yaparken dikkatini bir önemli bilgi çekmiş. Bu bilgiye göre Allah insanlara doğru yolu göstermek için birçok peygamber göndermiş. Ancak bu peygamberlik zinciri bir kişiyle sona ermiştir. Bu kişi kendisinden sonra başka bir peygamberin gelmeyeceğini insanlara bildirmiştir. Ayrıca onun getirdiği din evrensel olup tüm insanlığa hitap etmektedir. Ali bu ünvanın ne anlama geldiğini çok merak etti ve öğretmenine danışmaya karar verdi. Burada arkadaşlar Peygamber Efendimiz için kullanılan bir sıfat var. Bakın.
Bu size hayat kurtartırır. Hatemül Enbiya. Enbiya kelimesinin nebiler demek olduğunu bilin arkadaşlar. Nebiler de ne demekti? Peygamber demekti. Hatem Arapçada son, mühür, bitiş gibi anlamlara gelir. Tamam mı? Mesela Kur'an-ı Kerim'i biz baştan sona okuduğumuzda ne yapmış oluyoruz? Hatim etmiş oluyoruz. Bak aynı kökten türemiştir. Tamam mı arkadaşlar? Hatim etmiş oluyoruz. Bu da peygamberlerin sonuncusu anlamına gelir. Evet, son sorumuz burada. Felak suresinin boş kalan yerleri doldururuz. Ben okuyayım arkadaşlar. Ona göre siz doldurursunuz. Kul Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin iza hased. Bakın bu tarz